Three, two, one.
Merhaba değerli sanatseverler, kanala hoş geldiniz. Ben Yeliz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım gününüz, yaz tatiliniz harika geçiyordur. Ee, sizlerle sanat akımlarında en son sanıyorum post empresyonizmde kalmıştık. Bugün ise sembolizm akımıyla devam edeceğiz akımlara. Öyleyse hemen başlayalım. Sembolizm sanat akımı, diğer adıyla simgecilik akımı, soyut kavramları somut nesnelerle ifade etmeyi tercih eden bir akımdır. on dokuzuncu yüzyıl sonlarına doğru realist akıma tepki olarak ortaya çıkar. Sembolist sanatçılara göre duygu ve düşünceler direkt olarak değil, sembollerle ve üstü örtük bir dille ifade edilmelidir. Evet, görüldüğü üzere on dokuzuncu yüzyılda birlikte ortaya çıkan modern sanat akımları eski akımlara göre çok çok farklı, e, arayışlar içerisinde çok farklı, e, konular ediniyorlar kendilerine ve artık gerçeği birebir, e, yansıtmak, birebir tasvir etmek yerine artık, e, iç dünyaya yöneliyorlar. Dış dünyadan biraz uzaklaşıp içlerine dönüyorlar. İçlerindeki duyguları, e, yalnızlığı, ölümü, hüznü, işte aşk temasını, korkuyu, bunları konu ediniyorlar ve bunları da böyle alenen açıkça değil, daha üstü kapalı, daha örtük bir anlatımla aslında, e, eserlerine, e, yansıtıyorlar. Bunu tercih ediyorlar ve anlamı daha güçlendirmek için, daha derin bir hale getirmek için çeşitli alegoriler kullanıyorlar. Peki alegori ne demek? Şimdi buna değinelim. Alegori, bir düşünceyi daha iyi kavratabilmek için yerini tutabilecek benzetmeler, semboller kullanılmasıdır. Bereketin başak sembolüyle, adaletin teraziyle, ölümün iskelet resmiyle çağrıştırılması alegoriye örnektir. Evet değerli sanatseverler, sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben, e, direkt, e, böyle gerçeği olduğu gibi tasvir eden işlerden ziyade daha böyle üstü örtük, daha anlam kapalı olan, daha gizli mesajları olan, daha alegorik anlatımın kullanıldığı, metaforların olduğu işleri açıkçası daha çok seviyorum. E, çünkü bu tarz işler açıkçası daha fazla yorum yapmamıza, sanat izleyicisinden, e, daha farklı farklı duyguların, düşüncelerin çıkmasına, e, yol açıyor aslında. E, ve şimdi sizlerle sembolizm akımını çok daha iyi anlayabilmemiz için aslında birazcık, e, eserler üzerinden ve sanatçıların işleri üzerinden ilerlemek istiyorum. Çünkü onları yorumladığımızda, incelediğimizde, e, çok daha iyi anlaşılıyor bu akım. Öyleyse hemen başlayalım. İlk olarak dışa vurumcu ve sembolist tarzda eserler veren Edvard Munch'ın Aşk ve Acı adlı eserini inceleyelim. Bu eserin bir diğer adı da Vampir'dir. bin sekiz yüz doksan beş yılında yapılan resme baktığımızda koyu bir arka fon içerisinde duran kızıl saçlı bir kadın ve bir erkek figürü görülür.
İlk etapta figürler kucaklaşır gibi görünmekte, erkek figür kadının omzuna başını koymuş ve kadına güveniyor gibi bir izlenim vermektedir. Oysa burada Munch kadın figürünü alegorik bir sembol olarak kullanır. Kadın şefkatli bir sevgili gibi görünse de aslında bir vampirdir. Munch bu eseriyle insanların ikiyüzlülüğüne örtük bir dille vurgu yapar. Evet, gördüğümüz gibi e, böyle sadece sıradan bir aşk tablosu gibi görünen bir eserin altında derinlemesine incelediğimiz zaman ne kadar farklı, ne kadar derin anlamlar yattığını görebiliyoruz. Bunun için biraz daha sadece dikkatli, biraz daha duygularımızla, biraz daha iç dünyamızla, içgörülerimizle bakmamız gerekiyor işlere. E, bu anlamda e, aslında eserin adı bize birazcık ipucu veriyor. Aşk ve acı ve vampir bir diğer adı. E, eser adlarına dikkat etmek gerekiyor yorumlarken. Ama e, eseri daha dikkatli incelediğimizde o altındaki gizli anlamı, örtük anlamı aslında bulabiliyoruz. Evet, devam edelim. Gustav Klimt'in Yaşam ve Ölüm adlı eserine baktığımızda sol tarafta görülen iskelet figürü ölümü, sağ tarafta ise yaşam döngüsünü temsil eden gençlikten yaşlılığa doğru iç içe geçmiş figürler ise yaşamı sembolize eder. Gustav Klimt'in e, bu eseri Yaşam ve Ölüm gerçekten hayatın ve ölümün iç içe geçişini e, çok güzel yansıtan çok değerli bir eser. Çok sevdiğim bir eseri. Ben genel olarak zaten Klimt'i ve işlerini çok çok severim. Ona ayrı bir e, yer ayıracağım mutlaka kanalda. E, ancak burada özellikle ölümün iskeletle ifade edilişini gördük. E, tıpkı hatırlarsanız barok dönemindeki vanitas resimler gibi orada da e, ölümü hatırlatmak, ölümü çağrıştıran e, semboller kullanılıyordu resimlerde ve özellikle kuru kafa, iskelet çok fazla tercih ediliyordu. Burada da e, Klimt, vanitas resimlerdeki gibi ölümü çağrıştıran e, iskelet figürünü kullanmayı tercih etmiş. Bir diğer sembolik eser örneği Odilon Redon'un Kapalı Gözler adlı eseridir. Esere baktığımızda suyun içerisinde gözleri sımsıkı kapalı bir kadın görürüz. Dış dünyanın kötülüklerine karşı gözlerini kapatan figür, kendisini bu kötülüklere kapatarak bunları görmek istemez. Figürün suyun içinde olması da kötülüklerden arınma isteğini sembolize eder. Su, saflığı ve iyiliği temsil etmektedir. Bir diğer sembolist eser de Chavannes'in Deniz Kıyısında Genç Kızlar adlı eseridir. Eserde klasik dönemlerdeki figürlere benzer üç kadın figürü görülür. İlk etapta sıradan gibi duran bu eseri derinden incelersek, üç figürün de birbirinden kopuk ve iletişimsiz olduğu fark edilir. En öndeki yüzü dönük figürün ifadesinden mutsuz ve sıkılmış olduğu açıkça okunur. Sanatçı kalabalıklar içindeki yalnızlık duygusuna odaklanarak iletişim kopukluğuna ve kendi halindeliğe dikkat çeker. Evet, gördüğünüz gibi değerli sanatseverler, örtük anlamın, alegorilerin, metaforların altında aslında çok derin anlamlar yattığını görebiliyoruz. E, sembolizm bu anlamda çok değerli bizim için. Biraz daha sadece bunu anlayabilmemiz için daha dikkatli bakmamız gerekiyor esere. Daha e, farkındalıklı, daha biraz daha böyle e, belki mecaz anlamlarını, belki bütün e, bir topluluğa hissettirdiği şeyleri hissetmeye çalışmamız gerekiyor içimizde. E, bunları yorumlamak gerçekten son derece keyiflidir. Bu anlamda denemeler yapmanızı öneriyorum. Bunu e, işte sanat tarihindeki eserler üzerinde ya da gittiğiniz sergilerde deneyebilirsiniz. Size neler çağrıştırıyor, ne gibi semboller var e, acaba resimlerin içinde, eserlerin içinde ya da bir dediğim gibi e, sinema filminde de bu alegorileri, metaforları çokça görebiliyorsunuz. Çok seviyorum o tarz filmleri. E, Mother adlı bir film vardı. E, gene Aronofsky'nin yanlış hatırlamıyorsam çok fazla bu şekilde metaforlar, alegori, alegoriler kullanılan bir filmdi ve e, bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. E, kesinlikle çok keyifli. Biraz anlaması güç ama işte altında yatan o derin anlamları sizin çözmeniz gerekiyor. Tıpkı bir bulmaca çözer gibi çözmelisiniz. E, ve e, biraz daha dikkatli bakmanız gerekiyor. E, resimler anlamında şunu söyleyebilirim. İsimlerine çok dikkat edin. E, sanatçılar bazen isimsiz yapabiliyorlar eserleri. O zaman tamamen yoruma açık kalıyor. Tamamen sizin hayal gücünüze bırakıyor aslında yorumu. Fakat isim varsa e, bu size e, eserle ilgili mutlaka ipucu verecektir. İsimlerine çok dikkat edin diyorum. Yapıldığı dönemlere elbette. E, sanatçının ruh haline, hayatına, bunlara baktığınızda tabii ki yorumlamak çok daha e, doğru ve daha e, kolay olacaktır bizler için. E, bu haftalık benden bu kadar. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, eğer desteklemek isterseniz kanala abone olabilirsiniz, videoları beğenebilirsiniz. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Short videolarda yine eserleri küçük küçük e, sembolizmle ilgili yorumlamaya çalışacağım. Onları da lütfen takip edin. Umutla kalın, sevgiyle kalın, sanatla kalın ve hoşça kalın diyorum.